Diyanet Teşkilatı'nın başına dinin bir vicdan işi olduğu felsefesini kabul etmiş ve bu felsefe doğrultusunda hareket edeceğine dair güvence vermiş kişiler getirilmektedir. Başkanlığa getirilen bu kişiler görevlerini laik düzenin emirleri doğrultusunda yapmaktadırlar.
Bu başkanların ilki olan Mehmet Rıfat Börekçi, Atatürk tarafından hilafetin kaldırılmasına verdiği destek sonucunda mükafat olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilmiştir ve ölene kadar yaptığı Diyanet Başkanlığı süresince de Atatürk devrimlerine destek olmuştur.
Laik rejimin istediği din anlayışının savunucularından biri de Ahmet Hamdi Akseki adlı Diyanet Başkanı'dır. Bu kişi sistemin İslam dini üzerinde oynadığı oyunu canı gönülden kabul etmiş ve yazdığı kitaplarda bunu ifade etmekten çekinmemiştir. Şimdi ekrana yansıtacağımız yazı, Akseki adlı kişinin aldığı maaş karşılığında gerçekleri nasıl saptırdığının apaçık bir göstergesidir.
Din bir devlet işi değil, bir vicdan işidir. Nerede devlet fertlerin din işleriyle meşgul olmuş ve bunu nizamlamaya kalkmışsa orada bir huzursuzluk başlamıştır. Çünkü öyle yerlerde zamanla din siyasete ve netice itibariyle de şahsi menfaate alet edilmiş, taassup hakim olmuş, İslam dininin vasıflarından biri olan şefkat ve müsamaha ortadan silinerek yerini zulüm ve ceberruta bırakmıştır.
İslam'ın şefkat ve müsamaha yönünü bilen Akseki'nin İslam'ın devlet yönünü ve İslami esasların sosyal ve toplumsal hükümlerini bilmemesi, Resulullah'ın aynı zamanda bir siyaset ve devlet adamı olduğundan habersiz olduğu düşünülemez. Burada yapılan düzenbazlık, alınan maaş ve makam uğruna İslami gerçeklerin gizlenmesinden ve bile bile hakkın batıla bulaştırılmasından başka bir şey değildir.
Diyanet'in eski başkanlarından Tayyar Altıkulaç ise göreve getirildiği zaman görevini Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda yerine getireceğini söylemiştir.
Diyanet'in eski başkanlarından olan Mustafa Sait Yazıcıoğlu ise kendisinin junta yönetimi tarafından Diyanet'in başına getirildiğini juntadan övgüyle söz ederek yüzü kızarmadan açıklamıştır. Diyanet'in eski başkanlarından olan Mehmet Nuri Yılmaz ise İslam'ı hayattan söküp atmaya yönelik devrimleri yapan Atatürk'ü övmüş ve laikliği savunmuştur.
Bu haftaki konumuz Atatürk ve din. Diyanet İşleri Eski Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz'la Atatürk'ün dine bakışını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam güncel konuları işliyoruz programımızda. Bu haftaki güncel konumuz Atatürk ve din, Atatürk'ün dine bakışı, halifeliği kaldırılması, egemenliği millete devretmesi konuları var. İlk olarak Atatürk'ün dine bakışı nasıldı? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Atatürk'ün dine bakışı müsbettir. Atatürk diyor ki, din vardır. Dinsiz insanlar olabilir. Ama bir toplumun varlığını devam ettirebilmesi için dine ihtiyaç vardır.
Ve din lüzumlu bir müessesedir.
Din lüzumlu bir müessesedir. Ya tarih boyunca dinsiz milletler görülmemiştir. Bu Atatürk'ün Nutuk'ta söylediği söz.
İslam dinine yaptığı hizmetlerden çok kısa kesitler sundunuz. Halifeliğin kaldırılması.
Halifeliğin kaldırılmasına gelince, şimdi bizde halifelik, yani ehli sünnet mezhebinde görüşüne göre halifelik dinin esasından değildir. Halifelik füruattandır. Şia'ya göre halifelik dinin aslından sayılmıştır. Yani bu din işlerine siyasetin karışmaması lazım. Hani siyaset kendi mecrasında yürümeli. Din kendi mecrasında yürümeli.
Bunu ayıran bir tek Gazi Mustafa Kemal miydi, Atatürk müydü?
Şimdi Atatürk ayırmıştır bunu. Zaten bütün şey irticaya karşı. Mesela irticayı da böyle tarif ediyor. İrtica nedir? Dinin siyasete alet edilmesidir diyor. Atatürk'ü anlamak için kendi yazılarını, bize bıraktığı nutku çok iyi okumak lazım. Büyük bize ışık tutacaktır. Bir de muhtelif vesilelerle yaptığı konuşmaları çok iyi okuyup değerlendirmek lazım. O zaman Atatürk'ü çok iyi anlamış oluruz.
Hocam çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eski Diyanet başkanlarından Ali Bardakoğlu ise laik ve demokratik rejimi canı gönülden benimseyip, sistemin icraatlarını hiç eleştirmeyerek dini laik sistemin istediği gibi sadece vicdan işi olarak görmüştür.
Demokrasiyi hem laikliği eşit derecede önemsiyoruz.
Şimdi efendim dünkü toplantıda hemen konuya girmek istiyorum. Siz Türklerin İslam anlayışı veya Türk-İslam birlikteliğinde, sentezinde bir anlayışı özellikle vurgulamak istediniz. Demokrat, laik, işte cumhuriyetine inanan, birlikteliğe, insanlara saygılı, inançlara saygılı ve dediklerinin sadece kendi dedikleri çerçevesinde değil de dünyayı kavrayan bir betimleme yaptınız.
Evet.
Nedir buradaki mesele? Yani biz ve başkaları gibi İslam'ı farklı değerlendirmek gibi bir sorun mu var?
Önce kendi sahip olduğumuz özelliklerin ve güzelliklerin farkında olmamız gerekiyor. Gerçekten biz Türkiye olarak din konusunda ve dünyaya açılım konusunda milli değerlerimizi, insani değerlerimizi yaşatmak konusunda çok iyi bir yere sahibiz. Bir defa bunun kıymetini bilmek zorundayız. Yani almamız gereken mesafeler var. Hedeflerimiz var. Düşüncelerimiz ve ufuklarımız var. Ama bu bulunduğumuz konumu ve sahip olduğumuz güzellikleri inkar anlamına gelmemeli. Ben öteden beri ülkemizin, bizim milletimizin, yüce milletimizin çok önemli bir özelliğine vurgu yapıyorum. Diyorum ki biz Türkiye'de gerçekten laiklik, demokrasi, insan hakları, cumhuriyetimizin temel ilkeleri, dindarlık, modern dünyaya açılım ve modern dünya ile barış içinde bir arada yaşama isteği, farklı dinleri, farklı kültürleri hoşgörüyle bir arada yaşatabilme başarısı hep bizim insanımızın çizgisidir ve biz bu çizgiyi geliştirmek zorundayız. Erdem Bey, buna sadece bizim değil, inanıyorum ki bütün dünyanın ihtiyacı var.
O farklılıklarla birlikte bir araya gelebilmek ve birlikte barış içinde yaşamayı kurmak zorundayız. Bu mezhep farklılıkları olabilir, meşrep farklılıkları olabilir, dini pratiklerdeki farklılıklar olabilir, dini duyarlılık farklılıkları olabilir, bilgi farklılığı olabilir. Ama değil mi ki bir insan kendini Müslüman görüyor, Müslüman. O halde pratiği, bilgisi, meşrebi, mezhebi neyse hepsinin bir arada kardeşçe yaşamasını temin etmek zorunda. Zaten laik ve demokratik yapı bize bu imkanı veriyor Türkiye'de.
Laikliği benimseyen Bardakoğlu, Allah'ın örtünme emrini yasaklama cüretinde bulunup haddini aşan siyasileri ise hoş görerek İslam'a olan ihanetini açıkça ortaya koymuştur.
Siyasetçiler, Müslümanların dini gereklilik olarak gördüğü bu konuyu özgürlük alanı olarak görebilirler veya bu konuda yasal bir kısıtlama, tasarruf yapmayı Uygun görebilirler. O siyasetçilerin işidir.
Bir başka Diyanet Başkanı Mehmet Görmez de laik rejimin istediği gibi dini vicdan işi göstermeye gayret ederek ve sanki Allah'ın siyaseti yani devleti ilgilendiren hiç hükmü yokmuş gibi Allah'ın ceza hukukundan miras hukukuna bir sürü hükmünü yok sayarak siyasetten uzak olduklarını açıklamıştır.
Yasalar, Diyanet İşleri Başkanlığı mensuplarının her türlü siyasi faaliyetten uzak durmalarını zorunlu kılmaktadır.
Ayrıca Görmez, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hakkında kendisine sorulan soruya cevap verirken, laik rejimin batıl bayramını eleştirmek yerine onu savunma yoluna gitmiştir.
Bizim toplumumuza yapılabilecek en büyük kötülük, yanlışlık, toplumumuzu, milletimizi millet yapan milli değerler ile dini değerleri birbirine karşı göstermek, karşıt unsurlar olarak takdim etmek. Her biri diğerini besler. Milli değerler dini değerleri besler, dini değerler milli değerleri besler. Dini konuları eğer bir siyasi amaca dini konuları vesile edinmek, onlara sebep olarak göstermek ise amaç, bu da son derece büyük bir yanlışlık olmuştur diye düşünüyorum. Doğrusu katıldığımız bütün kutlamalarda aslında bu endişeye mahal olabilecek, yani hele hele milli değerleri zedeleyecek, bizim toplumumuzun çağdaş değerlere açılımını zedeleyecek herhangi bir unsuru aslında bizim toplantılarda pek karşılaşmadık. Ancak elbette yeni bir durum değerlendirmesi yaparak en ücra bir köşede varsa bir yanlışlık, onun da tamamen ortadan kalkması için Diyanet İşleri Başkanlığı her zaman olduğu gibi bu sefer de elinden gelen her türlü gayreti sarf edecektir. Toplumların ortak değerlerini oluşturan bir sadakat ilkesi vardır. O toplumların sadakat ilkesine uyarak, hem kendi kimliğini koruyarak, kendi varlığını koruyarak, hem de içinde yaşadığı toplumun değerleriyle barış içerisinde bütün vatandaşlarımızın hayatlarını idame ettirmelerini ben Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Oysa İslam'a göre 23 Nisan bayramı egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ın hakkı iken, bu hakkı millette gören ve çocuk bayramı kamuflajıyla sevimli gösterilmeye çalışılan küfür bayramıdır. Savunulacak hiçbir yanı yoktur. Dini laik rejimin istediği şekle sokmaya ve rejimle çatışmamaya özen gösteren Görmez, sırf bununla da yetinmeyip İslam'a karşı devrimler yapan Atatürk'e dua etmekten de geri kalmamıştır.
Allah'ım Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bütün şehitlerimizin, bütün gazilerimizin, bütün ruhlarına ve onları yetiştiren annelerin, babaların ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de aynen Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Diyanet İşleri Başkanı statüsünde olan Din İşleri Başkanı vardır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Din İşleri Başkanı yani Diyanet Başkanı olan Talip Atalay da egemenliğin Allah'ta değil de millette görüldüğü küfür bayramı olan 23 Nisan'ı kutlamıştır.
Din adamları olarak bu sürece nasıl katkı koyabiliriz'i konuştunuz. Tabii bununla ilgili bazı eleştiriler de oldu ama biz o konuşmayı asıl amacı sizden alalım.
Eyvallah. Yani tabii öncelikle yarın 23 Nisan biliyorsunuz. Yani bütün halkımızın, milletimizin yani bayramını kutluyorum.
Laik rejimin bayramını sahiplenen Atalay bununla da yetinmeyip bizzat laikliği benimsediğini beyan etmiştir.
Sonuçta laiklik ilkesi çerçevesinde dinin devlet işlerine, devletin din işlerine karışmaması gerekiyor ama kendi sistemimiz dahil olmak üzere bir inceleyelim bakalım, bakalım durum nedir? Bana göre de bir şey diyorsak o olmalı. Yani ayette dediği gibi Allah Teala lime tekulune ma la tef'alun diye bir çok muhteşem bir şey var. Yani bütün ayetler gibi muhteşem bir ayet var. Yani niçin söylediklerini, yapmayacaklarınızı söylersiniz ya da söylediklerinizi yapmazsınız gibi. Yani insanoğlunun böyle bir tarafı var. Biz bir şeyi tanımlıyoruz ama tanımın iki tarafını görmeyebiliyoruz. Çeşitli sebeplerden. Bana göre de eğer biz o şekilde tanımlıyorsak ve sistemimizi bunun üzerine kurmuşsak tam olarak böyle olmalı. Kurumumuzun da bu anlamda hakikaten yani bazı sıkıntılar var malum biliyorsunuz. Yasalar, diğer hani ihtiyaçlar. Bu konularda daha bir an önce aslında ivedilikle belki hani bu vesileyle de ifade etmek lazım. Yardımcı olunması ve laiklik ilkesinin gereği olan işin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu hani istiyorum yani hem siyasetçilerimizden hem toplumumuzun da bu konuda desteklerini bekliyorum açıkçası.
Atalay, laikliği savunsa da laiklik Allah işimize karışmasın, devlet işini biz daha iyi biliriz demekten başka bir şey değildir. Kısacası laiklik kafirliktir. Sanki Yüce Allah devlet idaresini ilgilendiren hiçbir hüküm indirmemiş ya da bırakın benim hükümlerimi canınızın istediği gibi hükmedin demiş de bir de hem dinden bahsedip hem de utanmadan laikliği savunuyorlar. Aslında Diyanet Teşkilatı'nın başına getirilen başkanların hepsi birbirinin benzeri olan ve İslam'dan çok laik sisteme iman etmiş kişilerdir. Bu teşkilatın başkanları görevlerini Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda yerine getirmişler ve Allah'ın dini yüce İslam'ı emperyalizmin yerli işbirlikçisi Kemalist sisteme uydurmaya çalışmışlar ve halen de bu doğrultuda çalışmaktadırlar.
Daha fazlası için bir İlker Yiğit yapımı olan Diyanet Gerçeği adlı belgeseli izleyebilirsiniz.
Diyanet Gerçeği.